Üf, bugün okulun ilk günü mü olurmuş ya? Ya yürüsene kardeş. Lan yürüsene sen de apıcım ya. Heh, ben şu tarafa gitsem yok. Hmm, ben şu tarafa geçeyim, evet. Hmm, ah. Ben bu sıraya oturmayacağım ya. En öne geçeceğim. Zaten sıkıcı bir okul. Ay ben buradan göremiyorum. Of of of. Hmm. Ben de nereye otursam şuraya oturayım ben. Bari ben şuraya oturayım. Ay ben nereye otursam? Ben de şuraya oturayım. Ay şuraya oturmak daha mı iyi sanki? Evet, buraya oturayım. Ay ben de şuraya oturayım. Üf, oturamadım. Neyse şuraya iyi. Ya oturamadım. <laughs> Yer değişelim mi? Olur olur, yer değişelim tabii ki de. Ya da yer değişmeyelim, vazgeçtim. Bak. Yani oturamıyorsan şu orası var ama. Senden geçtim. Öğretmen gelir birazdan. Öğretmen gelir birazdan ya. Evet çocuklar, ben hocanız. Şimdi okulun ilk günü olduğu için herkes kendini tanıtacak. İlk sen gel bakalım. Benim adım Arda. Yaşım on yedi. Ay yaşım on bir. Oturamadım bir türlü. Bir kalkar mısın? Of. Şimdi sıra sende kızım. Ay tamam hocam. Benim adım, benim adım Zeynep. Yaşım, yaşım, yaşım on. Otur bakalım Zeynep'ciğim. Sen de sıra kızım. Benim adım Eslin. Yaşım, yaşım on altı. Sen gel bakalım. Benim benim adım benim adım Arda. Babam zengin. Yaşım on dokuz. Geç Arda'cığım geç. Tamam hocam, hocam geçeyim. Bir kalkar mısın Selin? Tabii kalk.
<laughs> Sıra sende kızım. Tamam peki hocam. Adım. Adım İkra. Ay adım. Adım Mina. Adım Mina. Yaşım on, on beş. Aferin Minacığım, oturabilirsin. Böyle oturdum. Hadi dersi geçiyoruz. Evet. Evet çocuklar. bir artı bir iki diyor. Öyle böyle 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 böyle. Anladınız mı? Anladınız mı? Şimdi yoklama alıyorum. Burada değil. Arda burada. Zeynep burada. Arda. Ay Arda diyorum ya. Kafamı karıştırdınız. Vallahi kafamı karıştırdınız. Yoklama falan yok. Ya bak sizinle uğraşmaktan zil çaldı. Neyse hadi bay bay çocuklar, ben gidiyorum. Hadi bay bay hocam. Ben de tanışalım. Olur. Olur. Benim adım Arda, yaşım on bir. Benim adım da Zeynep, yaşım on bir. Arda Zeynep'in koluna. Hı hı. Kan ikisini de ayır. Aa, kan ikisini de ayır. Hayırdır sana? Hayırdır? Hayırdır oğlum, hayırdır. Neyse. Birazdan seninle hepsi hesaplaşacağız. Şşt. İkizim Burki. F A B. Bu Arda'yı sıkıştıracağız, tamam mı? Sıkıştıracağız. Zeynep'e çok yaklaşıyor, yoksa ben sinirim taşıyacak. Vallahi taşar, billahi da taşar. Yoksa ben bunu ben bu Arda'yı döverim tek başıma. Yani bana uymak zorundasın, ben senin ikizinim. Of tamam ikiz ya, ne kadar kıskançsın. Neyse gel. Gel benim sana. Arda bir gelsene sen ya. Um, geleyim. Ha, biraz tuvalet, tuvalete gidelim biz. Evet, tuvalete gideceğiz. Sen de gel arkamızdan Arda. <laughs> Bir kurnazlık hissi oluyor.
Hı, geldim, ne oldu? Gel biraz tuvalete ya. Tuvaletimizi yapalım, hadi konuşalım. Abicim bize bir müsaade eder misin? Tabii ki de çocuklar. Şimdi sen tuvalete girerim. Gireyim, ne olmuş? Otur tuvalete, oturdu. Kilitler kapıyı. <laughs> Tuvalete gittim. Zeynep görevi. Abi Arda nerede? Arda nerede? Arda nerede? Arda nerede? Söylüyorum size şu an. Arda mı tuvalete gideceğim dedi ama kapı açılmıyor dedi. Biz de açmaya çalıştık, açılmadı. Ne dedin sen? Nasıl açılmadı? Zeynep kapıyı teklemeye, teklemeye, teklemeye başladı. Ha, iyi misin Arda? İyiyim iyiyim. Boş ver sen. Bir saat bak. <laughs> Arkadaşlar bu videodan bu kadar, görüşürüz.